Aşağıdaki doğrusal grafiklerden birincisi zamana bağlı olarak bir boya ustasının boyadığı duvarların alanını, ikincisi ise yine zamana bağlı olarak boya kutusunda kalan boya miktarını göstermektedir. Bu boya ustası elindeki boyanın tamamı bitirdiğinde kaç metrekarelik alan boyamıştır? Şimdi gördüğünüz gibi yirmi beş metrekare alanı dört saatte dolduruyor. dört saatte boyuyor ve dört saatte de ne kadar boya tüketiyor? yetmiş ikiden elli dörde kadar inmiş. Yani ne kadar olmuş? on sekiz kilogram boya harcamış dört saatte diyoruz. dört saatte on sekiz kilogram boya harcıyorsa yetmiş iki kilogram boyayı kaç saatte harcar diyoruz ve buradan soru işaretini on altı olarak buluyoruz. Şöyle yapabilirsiniz. Bu bunun dört katı, bu da bunun dört katı olması lazım diyebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. on altı saatte boyam bitiyor. O zaman on altı saatte ben bütün alanımı boyarım. Hemen içler dışlar çarpımı yapmamız lazım. dört saatte yirmi beş metrekare alan boyuyorsam yirmi beş metrekare, on altı saatte ne kadar yer boyarım diyorum. Buradan da bu bunun dört katı, bu da bunun dört katı olması lazım. Soru işaretini yüz metrekare olarak buluyorum. Demek ki dört saatte yüz metrekarelik alanı boyanmış. Yani boya bitince yüz metrekarelik yer boyanmış olacaktır diyoruz. Cevabımız E seçeneğidir.